Arkadaşlar merhabalar. Bir tane posta indi. Son anda fark ettim. Mavi büyük bir posta. Şöyle zoomlayayım. Yukarı atsan bizim kuşlar çıksa. Şemsiye uçmasa.
Atsam da şemsiye var.
Sen bana az yem versene.
Oraya atarsan tek kalkar.
Gider mi?
Tek kalkar.
Bizim kuşları nasıl çıkaracağız?
Sen kuşlar atlayan sete çıkar, o belki setten geri gelir.
Ama çok ürkek duruyor. Her an kalkacak gibi duruyor.
İşte ben posta gider öyle.
Zaten böyle uçtu uçacak gibi duruyor ama rahatlarsa biraz şu şemsiye havalanıyor, o sakat. Arkadaşlar postadan şansımız mı açılıyor ne? Bir tane yabani sandık. Yakaladık onu kümesin içerisinde. Bu da bir an kafayı mı kaldırdım, göz göze geldik postayla. Geldi kendiliğinden inmiş. Ama buraya gelir mi? O düşüyor ha. Damacanayı oraya koy. Sandalyeye koy kalkarsan.
Yo, elimle bastırayım.
Yavaş. Damacanayı koy. Ben çünkü kalkarken damacanayı koyuyorum. Hayır. Evet arkadaşlar, action like totemini alıyoruz. Eğer bunu yakalarsak bugünün ikinci postası olacak. Murat.
Kuşları sete çıkarsana.
Abi kuşlar sıcaktan şimdi bu...
Nereden gelmiş bu?
Vallahi görmedim ki geldiğini. Ben kafayı bir kaldırdım, seninle konuşuyorum ya. Kuşla göz göze geldik böyle.
Aç hayvan ha.
Allah'ım aç olmasa avantaj. Hadi bakalım. Suyu da gösterebiliriz. Şu görükecek yere suyu bırakayım ben. Serhat damacanayı koy. Serhat.
He. Şeyi tutuyorum ya, bunu cebimi çekeyim de. Kapatayım biraz.
Kalkacak Serhat. Yapma Orik. Serhat yavaş yavaş şemsiyeyi kapatmaya çalışıyor. Evet, harikasın amcaoğlu. Adamın dibisin, kare köküsün. Süper bir posta.
Öyle de düşer. Yan yatır. Evet, amcaoğlu önünü açtı kuşun. Evet, kuş geliyor.
Bak yeme geliyor, gördün mü? Şeyi kaldırdım ya suyu.
Ondan ürküyordu zaten. İyi yaptın. Adamın dibisin. Kare köküsün de o düşmez inşallah. Bak damacanayı koy sandalyeye. Hadi. Yapabilirsin bebeğim. Murat da bizi çekecek. Çek ulan çek. Bir de diyorlar ki sizi çekemiyorlar. Çekiyorlar işte. Şükrü gibi espri yapayım.
Ama sanki hayvan yavru varmış.
Çıkarsa sahibine veririz canım. Sıkıntı değil.
Topluya mı koysam elimle mi yapsam?
Filelesene, fileyle file. Toplu yem koy, fileyle al. Aşağı inmeye biraz zor.
Kuşlar yukarı çıksa alırım da kuşlar.
Kuşlar da... Amcaoğlu kuşu ürkütecek. Tamam, o alıştı ya çok, bak çok aç ha. Yok, yeme bakıyor. Su, yem yedikten sonra suya bakar. Bizim kuşlara dikkat et. Aa, amcaoğlu arkası dönük, hemen alabilirdin demin.
Nerede arkası dönüyor?
Demin sen dönerek bak, ben sana dedim o. Demin arkası dönüktü. Filenin ipine dikkat et, takılmasın. Yanda sandalyeye takılmasın diyecektim, ben takıldım. Amcaoğlu iki tane mi kaçak var, bana mı öyle geliyor?
He?
<laughs>
Yabaniler yavruları da geldi.
Ya, yabani yavrular <laughs> diyorum ya. Yem attık, onlar da doldu. Şimdi onlar işi bozacak. Ya yabaniler gidin işinize. Yabaniler işi bozuyor yani. Bak, demin geliyordu oraya. Dur dur amcaoğlu, sırtını dönsün. İşte bu. İşte bu sayın seyirciler.
Şaşırma yönünü bu taraftan.
Bu taraftan da bir saniye, o yırtık ya.
Gerçi yırtık da.
Hayvan buradan çıkıyordu. Baksana yerde kaldı.
Ama bence sen yine oradan çıkar.
Dur.
Ha, iyi, iri yapılı ha. Action'ın dibine vurduk amcaoğlu. İşte bu be. Kaçar mı bizden be? Boşuna çağırmamışım seni amcaoğlu.
Dişi.
Dişi mi? Alo. İyiyim. Action peşindeyim.
Adamda 40 şey 10 parmağında 10 marifet ya.
Çatıdayım.
Dur lan.
Tamam, ben çatıdayım. Tamam, hadi görüşürüz. Evet. Şöyle bir yakından bakalım. İş yapar mı amcaoğlu?
Güzel postaymış ha. Bak açmıyor da kuyrukları.
Kaç yaşında?
2019'da.
2019. Çok da yaş değilmiş. Yarıştan mı kalmış acaba?
FCI. Ne demekse TR.
Federasyon şeyidir o. Kısaltılmışı.
Tamam işte markası TR 2019.
FCI. Ama TR olmasa diyecektim yabancıdır da. 2019. İyi.
Sahibi çıkmazsa Yunus'a hediye değil.
Ha, bir çuval daha yem alalım arkadaşlar.
Bir çuval yem de alır gelir.
Yunus arkadaşa bir çift bango vermiştik. Dün bir çuval yemle geldi. Videosunu ben çektim ama daha editlemedim. Bu akşam inşallah bunların hepsini editleyeceğim. Bugün ikinci postamız. Bantlayalım. Bant yemin içinde o şeffaf bant.
Yemin içinde.
Evet. Fark etmesek var ya, kuş belki de uçup gidecek. Kuş da ha, yoksa gidiyordu yani.
Zaten sen fark ettin ben.
Ya işte kaçakçı olmak böyle. Uzman, profesyonel kaçakçı olmak böyle.
İşte bak bunda da gördüğün gibi kuş göstermeye gerek yok.
Hemen fark ediyorsun.
Kuş iniyorsa kendiliğinden geliyor.
Ya o tesadüf zaten. Ama biz havadan da çekmedik mi? Az kuş çekmedik mi Allah aşkına ya?
Çektin mi?
Hayatta inmez dedi Ali'nin kuşu, kuş Ali dedi ki hayatta gelmez. Kaç defa ben çektim aldım aşağıya. Başka çatıdan, yukarıdan. Kuş bu. Evet sevgili arkadaşlar, action'ımızı da böyle tamamlamış olduk. Suluğumuzu da yerine koyarken sizlerle vedalaşalım. Başka bir action'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Postacılara hediye ederiz.
Hoşça kalın.